Mecnun gibi dolaşırım çöllerde, Mecnun gibi dolaşırım çöllerde. Hayal beni savuruyor yel gibi. Ah çeker ağlarım gurbet ellerde. Durmaz akar gözüm yaşı sel gibi. Ah çeker ağlarım gurbet ellerde. Durmaz akar gözüm yaşım sel gibi. Cevapsız günlerim gelip geçiyor. Cevapsız günlerim gelip geçiyor. Varıp sırrın yad ellere açıyor. Evvel benim idi, şimdi kaçıyor. Beni görüp saklanıyor el gibi. Evvel benim idi, şimdi kaçıyor. Beni görüp saklanıyor el gibi. Aşkın beni deryalara düşürür. Aşkın beni deryalara düşürür. Bir dem ağlatır da bir dem güldürür. İster azat eder, ister öldürür. Aşık Veysel kapısında kul gibi. İster azat eder, ister öldürür. Aşık Veysel kapısında kul gibi.